Herkese merhaba, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tefal'in Türk kahve makinesini yakından inceleyeceğiz. Ürünümüzün üzerinde sizin de gördüğünüz gibi kafa karıştırıcı tuşlar yer almıyor. Gayet şık bir görüntüsü var. Aynı anda 4 fincan kahve yapabilme kapasitesi olan ürünümüz kahveyi daima ideal kıvamında pişirir. Sesli ve ışıklı uyarı sistemi sayesinde de kahveniz hazır olduğunda sizi uyarır. Ürünümüz ağır ateşte ideal kıvamda pişen bol köpüklü Türk kahvesini keyifli sohbetlerinize taşır. Bu sayede dostlarınızla güzel anılar biriktirirken bu lezzet daima yanınızda olmuş olur. Tefal'in sağ ve sol el kullanımına uygun çift taraflı akıtma ağzına sahip cezvesi sayesinde rahat kullanım sağlar. Siz de 2 yıl garantili ürünümüze sahip olmak isterseniz sağda bulunan butona tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.